The Batman'i izlemeye başladık ve ilk on dakika sonunda filme aşık olmuştum bile. Kamera karanlık ve tedirgin edici Gotham şehri üzerinde gezerken Batman'in iç sesini duyuyoruz. İşte daha bu ilk sahnelerde filmi çok beğeneceğimi anlamıştım ve aklımdan geçen ilk şey de şu olmuştu. Bu bir film noir. İlk hislerimde yanılmadım. Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki The Batman resmi olarak en sevdiğim Batman filmi. Selamlar herkese, Burcu Babal ben. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Matt Reeves yönetmenliğindeki merakla beklenen yeni Batman filmi The Batman dört Mart'ta ülkemizde gösterime girdi. Ben de bugün yeni videomda bu filmle ilgili görüşlerimi paylaşacağım sizlerle. The Batman filminde Riddler isimli sadist bir seri katil Gotham şehrindeki önemli siyasi figürleri öldürmeye başlıyor ve ardında hem çözülmesi gereken bulmacalar hem de Batman'e yazılmış notlar bırakıyor. Batman de bir taraftan Riddler'ı, diğer taraftan da öldürülen bu siyasi figürlerin arasındaki bağlantıyı bulmaya çalışıyor. Arkadaşlar hemen uyarımı yapayım. Videonun bundan sonraki kısmı spoiler bilgileri içerecek. Eğer filmi izlemediyseniz videoya devam etmeyin bence. Filmi izledikten sonra geri dönersiniz. The Batman filmi ile ilgili önce şu konuda anlaşmamız gerekiyor sanırım. Bu film alışık olduğunuz tarzda bir süper kahraman filmi değil. Daha önce izlediğiniz Batman filmlerine de benzemiyor hiç. Filmi izlemeye başladığımda ben de ne beklemem gerektiğini bilmiyordum. Ancak kısa sürede anlaşılıyor ki Matt Reeves'in elinden çıkan ve Robert Pattinson'ı başrolde izlediğimiz The Batman noir bir dedektif filmi. Daha filmin en başlarında Batman'in iç sesiyle beraber kamera Gotham sokaklarında dolaşmaya başlıyor. Karanlık, tedirgin edici, sürekli yağmur yağan ve güneş ışığını neredeyse hiç görmediğimiz kaotik bir Gotham var karşımızda. Şehrin her köşesinde ayrı bir suç işleniyor. Daha sonra ise gölgelerin içinden ilk kez Batman karşımıza çıkıyor ve bir çeteyle dövüşüyor. Henüz ilk dakikalardan itibaren harika bir atmosfer yaratılıyor filmde ve bu atmosfer filmin sonuna dek korunuyor. Gotham şehri tam olması gerektiği gibi resmedilmiş, çizgi romanlardan fırlamış gibi. Sanırım ilk kez bir Batman filminde aslında bu kadar sadık yaratılmış bir Gotham şehri görüyoruz. Yozlaşmış, kirlenmiş, çürümeye başlamış bir şehir her anlamda. Ve arka planda böyle bir Gotham varken Batman'in voice-over'larıyla beraber izlediğimiz sahneler çizgi romanı okuyormuşuz gibi hissettiriyor. The Batman'de Bruce Wayne rolünde Robert Pattinson'ı izliyoruz. Zamanında Twilight serisini Vampir Edward Cullen'ı canlandıran oyuncunun yeni Batman olarak seçilmesi bayağı bir mevzu olmuştu. Biliyorsunuz popüler kültürde Batman'i kimin canlandıracağı her zaman büyük bir meseledir. Twilight'tan bu yana çok yol kat eden ve bence oyunculuk konusundaki rüştünü de çoktan ispat eden Pattinson, Batman rolünde muazzam bir performans sergiliyor.
Benim bugüne kadar en sevdiğim Batman her zaman Michael Keaton olmuştur ama bu filmden sonra Robert Pattinson ilk sıraya oturdu. Bu filmdeki Batman de Bruce Wayne de önceki filmlerdekilere pek benzemiyor. Bugüne dek Bruce Wayne bize hep kendinden emin, zengin, çapkın bir playboy olarak tanıtılmıştı. Bu filmde ise Bruce henüz daha yolun başında, yalnızca iki yıldır Batman olarak sokaklarda. Bir orijin hikayesi izlemiyoruz ama Batman de tam potansiyeline kavuşmuş değil henüz. Bruce henüz çok genç, fazla deneyimi yok. O yüzden mesela girdiği kavgalarda dayak attığı kadar dayak da yiyor. Çabuk yaralanıyor. Yüksekten korkuyor mesela, dengesini kaybedip düşebiliyor. İş özel hayat dengesini de henüz kuramamış. Bruce Wayne olmaktan uzaklaşmış, tüm vaktini Batman olarak geçirmek istiyor. Hatta kendinden gece hayvanı olarak bahsediyor. O kadar uzun zamandır geceleri yaşıyor ki gözleri gün ışığına karşı hassaslaşmış. Pek insan içine çıkmayan, yalnız, somurtkan, mesafeli, içine kapanık, depresif bir adam Bruce bu filmde. Aslında bence Batman'in çizgi romanlarda tasvir edilen haline en yakınıydı bu. Bruce Wayne anne ve babasının ölümünün travmasını asla atlatamamış bir karakter. Her zaman çok yalnız, insanları kendinden uzaklaştırıyor. İlişkilerinde de başarısız. Hakikaten depresif biri yani. Matt Reeves bu filmdeki Batman'i yaratırken doksanların efsane ismi Kurt Cobain'den esinlendiğini açıklamıştı zaten. Oldukça başarılı bir karakter yaratımı olmuş. Hatta Reeves senaryonun başına ilk oturduğunda Kurt Cobain'in yer aldığı Nirvana grubundan Something in the Way isimli şarkıyı dinliyormuş. Aynı şarkıyı filmde de kullandılar bu arada. doksanlar sevdalısı bir insan olarak bu parçayı filmde dinlemek, buna denk gelmek beni gerçekten çok heyecanlandırdı. Tüylerim diken diken oldu. Batman biliyorsunuz ki zaten süper güçleri olan bir süper kahraman değil. Bu filmde de Batman'in süper kahraman yönünden çok dedektif yönü vurgulanmış. En nihayetinde kendisine boşuna dünyanın en iyi dedektifi denmiyor. James Gordon'la beraber çalışarak Riddler'ın cinayetleri arasındaki bağlantıyı çözmeye çalışıyorlar. Ben şahsen Batman'in insani tarafının bu kadar altı çizilerek gösterilmiş olmasından büyük keyif aldım. Hem Gotham'ın hem Batman'in bu kadar gerçekçi gösterilmesi, ki diğer karakterler de öyle, hikayeyi oldukça gerçekçi kılmış. Sanki Gotham diye bir yer gerçekten var ve bu karakterler Gotham'da gerçekten yaşıyor gibiler. Noir filmlerin olmazsa olmazı femme fatale karakterimiz Batman'de Zoe Kravitz tarafından canlandırılan Selina Kyle, yani Catwoman idi. Yalan yok. Fragmanı ilk izlediğimde kendisine biraz şüpheyle yaklaşmıştım ama Batman ve Selina'yı beraber ilk gördüğümüz andan itibaren aralarındaki kimyayı hissettim. Birbirlerinden etkilenmeleri çok doğal geldi. Zoe Kravitz zaten çok güzel bir kadın ve o da çok iyi bir performans sergiliyor.
Şu bir gerçek ki Catwoman hikaye örgüsünü filmden tamamen çıkarsak filmde çok bir şey değişmezmiş gibi. Ama ben Selina Kyle'ın hikayedeki varlığının Bruce'un nasıl bir adam olduğunu ya da nasıl bir adam olmak istediğini anlamamız açısından kritik olduğunu düşünüyorum. Filmdeki gerçek kötümüz Paul Dano tarafından canlandırılan The Riddler. Riddler karakteri Batman hikayelerinde tanınan bir karakterdir ama kendisinin ilk defa bu kadar korkutucu şekilde işlendiğini görüyorum. Ciddi psikolojik sorunları olan, çok zeki ama toplum tarafından da dışlanmış bir karakter olarak gösterilmiş filmde. Yönetmen Matt Reeves bu karakteri yaratırken de yetmişlerde yaşamış gerçek bir seri katil olan The Zodiac Killer'dan ilham aldığını söylemişti. Bu noktada şunu da eklemek istiyorum. The Batman filmi bana bazı başka filmlere, daha doğrusu o filmlerin atmosferini de anımsattı. Örneğin Riddler'ın işlediği cinayetler ve geride bıraktığı ipuçları açısından David Fincher'ın Seven filminden izler var. Karanlık, yağmurlu suç şehri Gotham ve ilk sahnelerin Cadılar Bayramı'nda geçiyor olması The Crow filmini anımsatıyor. Bir dedektif olarak Batman'in iç sesini duyuyor olmamız bir başka çizgi roman uyarlaması olan Watchmen'deki Rorschach'ı akla getiriyor. Karşımıza nasıl da karanlık bir film olduğunu anlıyorsunuz değil mi? Ama çok güzel olmuş. James Gordon rolünde Jeffrey Wright'ı da çok beğendim. Hatta sanırım yine James Gordon karakterinin en iyi yansıtıldığı film buydu. The Penguin olarak tanınmaz hale gelen Colin Farrell de gayet iyiydi bence ve sanırım gelecek filmlerde eğer olursa bu karakteri daha çok göreceğimizi düşünüyorum. Sanırım filmin en zayıf diyebileceğimiz kısmı Bruce'la Alfred ilişkisini çok fazla göstermemiş olması. Alfred rolünde Andy Serkis var bu arada. Umarım gelecek filmlerde ikisinin ilişkisine daha fazla yer verilir. Bu ilişkiyi gelecek filmlere saklıyorlardır. The Batman sinematografi açısından da çok iyi bir filmdi. Çok güzel çekilmiş bir filmdi. Aklıma kazınan pek çok sahne oldu. Ve sanırım bu sahnelerin aklıma kazınmasındaki sebeplerden bir diğeri de filmin müziği. Michael Giacchino. Filmin karanlık atmosferine çok uygun besteler yapmış film için. Batman filmde intikam için yola çıkıyor. Umutla yoluna devam ediyor. Filmde bir vigilante'nin süper kahramana dönüşme hikayesini izliyoruz. The Batman, karanlık atmosferi, dedektiflik hikayesi, sinematografisi ve oyuncularının performansıyla izlemekten müthiş keyif aldığım bir film oldu. Filmin süresini uzun bulanlar olmuş. Ben hiç öyle hissetmedim açıkçası. Filmin tek bir sahnesini bile çıkarmak istemezdim filmden. Tüm bu söylediklerimden sonra tahmin edebiliyorsunuzdur sanırım. Benim The Batman için vereceğim puan on üzerinden on. The Batman benim için en sevdiğim Batman filmi oldu. Bence bu yılın en iyi filmlerinden bir tanesi de ayrıca.
En iyi çizgi roman uyarlamalarından bir tanesi. Hatta iki binli yılların en iyi filmlerinden de bir tanesi. Siz filmi izlediniz mi? Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Bu video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Her hafta yeni dizi ve film incelemeleri paylaşıyorum bu kanalda. Eğer henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarla, beğenilerle ve videoları paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.